Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün bir Kasım iki bin yirmi üç. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye'nin enerji faturası azaldı. Türkiye'nin enerji ithalat faturası Eylül ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz altı nokta dört düşüş gösterdi. Yılın ilk dokuz ayında ise enerji ithalatı yüzde yirmi dokuz düşüşle elli bir nokta sekiz milyar dolar oldu. Değerli dinleyiciler, Türkiye'nin L P G üretimi Ağustos'ta bir önceki yıla göre yüzde dört nokta elli sekiz azalırken L P G ithalatı yüzde kırk iki arttı. Eylül'de verilecek kapasite desteği yüzde on yedi azaldı. Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi T E H'ın piyasa şartlarında çalışması zorlaşan kırk dört enerji santraline vereceği kapasite desteği Eylül'de bir önceki aya göre yüzde on yedi azalarak iki yüz on yedi milyon T L olacak. Ödemelerin yüz yirmi sekiz milyon T L'si doğalgaz santraline verilecek. Lisanslı elektrik üretimi Ağustos'ta arttı. Türkiye'nin lisanslı elektrik üretimi iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde dört artış kaydetti. E P D K'nın raporuna göre lisanslı elektrik üretiminin yüzde otuzu doğalgaz, yüzde yirmi ikisi ithal kömürden yapıldı. Aras Elektrik'in Ar-Ge projesi birinci oldu. Aras Elektrik Dağıtım Elder'in düzenlediği ikinci Ar-Ge Eğitim ve Yaygınlaştırma Çalıştayı'nda yol aydınlatmaları tip proje geliştirilmesi projesiyle yirmi bir dağıtım şirketi arasında birinci oldu. Çalıştay'a elektrik dağıtım şirketlerinin tamamı katılıyor. Doğalgaz satış fiyatları değişmedi. Boru hatlarıyla Petrol Taşıma Anonim Şirketi Kasım iki bin yirmi üç doğalgaz toptan satış tarifesini açıkladı. Buna göre doğalgaz satış fiyatlarında bir önceki aya göre herhangi bir değişiklik yok. Hollanda hidrojen ağı kuruyor. Hollanda, Almanya ve Belçika'daki endüstriyel alanları birbirine bağlayacak hidrojen boru hattı ağının inşaatı başlıyor. İnşaatı yaklaşık bir buçuk milyar euroya mal olacak hidrojen ağı iki bin otuzdan itibaren aktif hale gelecek. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları stoklarda görülen artış nedeniyle durgun bir gün geçiriyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen altı dolardan, A B D Batı Teksas tipi W T I ise seksen iki dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında iki Kasım iki bin yirmi üç için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin beş yüz kırk yedi lira iki kuruş olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı saat on üç yirmi bir dilimleri için iki bin yedi yüz T L, günün minimum fiyatı ise yirmi üç sıfır sıfır saat dilimi için bin dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz T L olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.